Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte Mad City oynayacağız. Mad City'ye yeni güncelleme gelmiş. Yanımda bugün Mehmet var. Oyunun güncellemesini falan anlatacağım. İlk öncelikle Mehmet çok şanslı. Az önce bir tane şey çıktı ona. Hero geldi, öldürdük. İçinden de kristal çıktı. Böyle bir yerdeyiz arkadaşlar. Şöyle haritadan yerimi göstereyim ben. Silahçının arka tarafında gördüğünüz gibi şu taraftayım. Bunu nasıl kapatacağım bilmiyorum. Şöyle gözüküyor. Yani bu taraftayım. Bu taraf yeni geldi bütün herhalde bu haritada. Şimdi işte yeni görev falan alacağız ve event de bu arabaymış arkadaşlar. Şöyle bayağı iyi bir araba. Şimdi Mehmet'ten işte şey yapacağız arkadaşlar. Görev falan yapacağız. Bakalım neler verecek bize. Gidiyoruz bu yanına, boss'un yanına. Yanına tıklıyoruz arkadaşlar E harfine. Sonra bir sürü altta yazı falan yazıyor. Yani şey yapacakmışız arkadaşlar. Bozuk mu geliyor? Nasıl bozuk geliyor? Neyse. Arkadaşlar buradan görev alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şey falan topluyorsunuz. Bal kabağı falan topluyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. Aslında bir hero falan gelse de ben de alsam. Aldım mı? Ben şimdi aldım herhalde arkadaşlar. E harfine bastım, işte bana dediklerini dedi. Arkadan hero geldi. Ya öleceğim. Öleceğim. Aha Kadir öldü. Kadir. Mehmet öldün be. Mehmet yalnız ölürsek fail oluyoruz. Bu arada nasıl iyi oynadım, PvP oynadığımı görmüş oldunuz arkadaşlar.
Of of. Neredesin?
İkisini de öldürdüm. Sen neredesin? Ben seni geleyim alayım o zaman. Yapacak bir şey yok. Şu bir tane adam var da kristali çıkacak. Şimdi onu alacak. Ondan şey yapıyorum.
Hapisteyim. PvP'de
Tamam, hızı aldım ben. Şu an hız şeyi var.
bana iyi bir silah almam lazım.
Ama şu uçan şeyin içinden çıkarsa daha iyi olur.
Bana silah almam lazım.
Çıkmadı. Sen neredesin o zaman? Ben şunun sesini biraz kısayım arkadaşlar. Neredesin sen? Ben seni geleyim alayım. Bu arkadaşlar bu arada bu oyunu hiç oynamadım biliyorsunuzdur. Şöyle keşke bir önceki eventte gelseydik.
Hapishaneyim.
Şu event çok güzel. Hapiste misin?
Evet.
Tamam, geliyorum yanına. Şöyle M harfine basınca harita açılacak sanıyorum arkadaşlar. Ama açılmıyor maalesef.
M harfine basınca tuş açılıyor arkadaşlar, şey oluyor. Görevi aldık arkadaşlar. Şimdi bizim etrafta böyle bir tane bal kabağı aramamız gerekiyor. O bal kabaklarını toplayıp oraya götürmemiz gerekiyor. O da bize event olarak herhalde şey veriyor. Araba veriyor. Ya da bir boss çıkıyor, onu öldürüyoruz, öyle veriyor. Yani bilmiyorum. Şu an sizlerle beraber deneyeceğiz. Şimdi gidelim hemen bir Mehmet'i alalım. Mehmet ne taraftasın tam? Bu arada her yer böyle turunculaşmış arkadaşlar. Chatten yazma yani yazıyorsan. Chat açık değil çünkü.
Chatten yazmıyorum zaten. Bir adama yazıyorum da.
Neredesin?
Öz hastada. Bir dakika.
Şeye çıksana, şu maden yapılan yere.
Allah'ım.
Ya da bir spor... Sen şeyde misin? Futbol sahasında mısın? Aynen. Daha şöyle ipe gerek yok. Gel bin. Geldim. Yanındayım.
Bir dakika, ben şu anda kopya var. Ha. Oo, şey olmuş.
Yani bir hero'dan onu istiyorsun ya. Sen görevi aldın mı yoksa tekrar gidip görev mi alacağız?
Yazayım. Ben
Bir şey göstereyim arkadaşlar size. Bakın W'ye basınca ileri gidiyor ya. Şöyle hemen şu boş yere tıkladığınızda böyle otomatik gidiyor diyecektim.
Kanka bana silah alalım. Beni bir silahçıya götür.
Gitmiyormuş. Burada neden mi?
Beni silahçıya götür.
Tamam, silahçıya gidelim ilk önce.
Silahçıya.
Keşke uçan şey çıksaydı ya.
Sesim bazen gelmiyor.
Benim ses gelmiyor mu sana?
Bir dakika, şu adama silahçıya gel yazayım.
Kabul etti mi ki?
Bazen gelmiyor. Bir dakika, şu adamı yazayım.
Sanmam geleceğini. Bak şurada mesela bir tane hero var. Gideyim onu öldürmeye çalışayım mı?
Ölürse uyuz olurum bu adamı.
Süper hero. Hız. Hız ve şey. Dur beklesene, bir şunu öldürmeye çalışacağım.
Dur. Nerede?
Piramitteyim.
Beni al.
Şimdi birini bayılttım. Aa. Hadi. Aa. Pompalı vurmuyor arkadaşlar. Mermisi bitmiş. Neyse dur bekle bir ben birini öldüreceğim. Evet içinden çıktı. Ben şu an şeyim yani uçan. Şu Iron Man gibi olan var ya.
Beni götür. Beni oraya al. Beni oraya götür. Acil gelemez.
Tam da burada başka öz yok ki.
Ben alayım özünü.
Başka öz yok ki.
Ne? Özü yok mu?
Yok. Yani bir tane vardı, onu da ben aldım. Geliyorum yanına helikopterden.
Madem gel beni al. Aha, uçan birisi de geldi.
Tamam.
Sen?
Şurada aslında bir tane şey var. Şu ateş topu atan var ya, o var. Aa bak karşıda bir var. O sen misin?
Söyle beni öldürmesin.
Dur dur bak şu adamı kesme. Adam bana bilerek ölecek şimdi. Özü için.
Düştü mü düşmedi. Elindeki ne senin?
Öz.
Sopa mı? Sopayı nereden aldın?
Vallahi vururum helikopterine sopamla.
Şimdi ben o zaman bu iyi kahramanla kalmayayım o zaman.
Al ha, istediğim şeyi almış adam.
Ben gideyim şey alayım. Kötü kahraman alayım.
Adam gibi ya.
Arkadaşlar bu şeyi özünü aldığınız zaman buraya geliyorsunuz. Yani buraya girebiliyorsunuz kahraman özünü aldığınız zaman. Buradaki kötü kahramanları alabiliyorsunuz. Şöyle hemen onları da göstereyim. Şimdi bu uçabiliyor biliyorsunuz ki. Şimdi şu yeşil uçabiliyor. Bu yeşil aslında ama elbisesi falan güzel değil. Onu değiştiririz. Bu yeşil uçabiliyor arkadaşlar. Sonra hemen ben bunu göstereyim. Riven. Riven böyle şey oluyor. Görünmez olup çok hızlı oluyor. Ve 40 tane böyle ardı ardına falan yollayabiliyor. Şimdi bize uçan bir karakter mi gerek? Şunun sesini biraz daha kısayım arkadaşlar. Uçan bir karakter mi gerek bize? Şunu da göstereyim arkadaşlar ben size. Bu da görünmez oluyor. Böyle hızlıca koşuyor. Ama bunlar böyle çok koşunca özelliği biraz dolması için mesela gidiyor. Bunu da böyle atabiliyorsunuz arkadaşlar. Bomba böyle 4 tane falan atıyorsunuz. Bomba gibi işte. Yani ben Riven'ı seviyorum ama uçan bir şey lazım bize. Mehmet. Neden burada kıyafet giyilecek yer yok? Neyse biz de böyle dolaşırız arkadaşlar. Quantum biliyorsunuzdur zaten. Şimdi de sesi çok kısık oldu ya. Aldın mı özü? <clears throat>
Çıkmıyor ya.
Boğazımda gıcık gibi bir şey var arkadaşlar. Kusura bakmayın onun için. Bu video biraz uzun olacak, haberiniz olsun. Yani videoyu kesmeyi falan düşünmüyorum. Artık kaç dakika falan olursa.
Bence kes bence ya. Bir dakika flash mı almış lan? Flash. Yine de şansımızı deneyelim. Abi gidip de flash'tan çıkarsa kafayı yerim ya.
Çıkacak bence.
Ölmüyor mu bu ya?
Yardım edeyim. Bu kaç vuruyor Quantum? 20 mi vuruyor?
<laughs>
Sana işlemiyor ki.
Korkuyorum sıkıyor sana ya. Bu uçabiliyor mu?
Evet uçabiliyor.
Uçuyor mu?
Arkadaşlar biz bu şu Mehmet'e bir uçan bir karakter alalım. Hemen geri başlatacağım ben videoyu.
Arkadaşlar az önce aldım Mehmet de şeyi. Ben de bir tane robot buldum. Aslında bundan aramak bayağı bir zor olacak ama robotu göstereyim ben size. Şöyle E'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Robot da böyle. Shift'e basınca ayağını yere vuruyor. Şöyle. Sonra normal böyle sol tıkla basılı tutarsanız silahı böyle sıkıyor. Ama bunu çok zor tutturuyor arkadaşlar. Onu hiç sevmiyorum yani. 600 canı var bu arada. Sonra boşluğa bastığınızda çok güçlü zıplıyor. Şöyle bir zıplayalım. Sonra arkadaşlar sağ klik yaptığınızda da 3 tane bomba fırlatıyor. Şimdi o görevleri arıyoruz arkadaşlar. Yani pek bulabileceğimi de zannetmiyorum yani bu haritada. Takıldık mı, ne oldu? Tamam. Niye böyle yerlere zıplıyor ya bu? Mehmet sen nerede çıkacaklarını biliyor musun? Boş boş arıyor muyuz yoksa şu an? Hı Mehmet? Ya bence şu yeni gelen tarafta çıkacak. Şurada bir şey gördüm. Araba mı o? Bakayım bir gideyim ona. Bu ne? Mehmet burada bir tane daha robot var. Almak istiyor musun? Şöyle E'ye basınca arkadaşlar geri gidiyor. Mehmet geleceğim mi robot almaya yoksa çete yazayım? Oyunda boss var. Kimsenin haberi yoktur arkadaşlar. Kırmızı köprünün orada Mehmet boss. Suya girsem ne olur? Şöyle kırmızı köprünün orada yazalım yeter. Yani gelip bulsunlar bir zahmet onda. Karşısında. Mehmet. Sesim geliyor mu sana? Suya girsek ne olur? Çok merak ediyorum şu anda. Aslında bir dakika şundan bir ineyim arkadaşlar. Uçan bir karakteriz. Şöyle bir gidip bakalım hemen oraya. Şurada çünkü bir şey gördüm. Bulduk mu? Yok, bulamadık. Biz bir iki tane bulalım arkadaşlar. Yani eğer varsa bir de ilkini bulduğumuzda ben hemen geri başlayacağım videoya. Buraları kesmek zorundayım. Yoksa çok uzun bir video olacak.
<laughs> Arkadaşlar bulduk bir tane, rengi mor. En azından onu biliyoruz. Tam burada çıktı. Alıyorduk ki yanında bir tane adam vardı. O aldı. Yani aramaya devam edeceğiz. En azından neye benzediğini, nerede çıktığını falan öğrendik. Şöyle topraklı yer arayacağız yani. Şunun gibi az önceki. Öyle yerler arayacağız arkadaşlar. Şu anda aramaya devam edeceğiz. Yani mecbur yapacak bir şey yok. Adam aldı. Bir dahakine de inşallah biz alırız. Arkadaşlar bakın burada bir tane var. Böyle düşüyor. Ama ben bayağı bir aldım. Şu an bende bir tane eksim var. Gördüğünüz gibi alamıyorum zaten.
Yetişemeyeceğim. Gel beni al.
Ya seni gelip alamam. Şeyde ya şu bir yer var ya, büyük bir yer var burada. Böyle bir şey gibi işte, askeri üs gibi bir şey. Neredesin? Ya koşsan yetişirsin. Flash değil misin?
Ben orayım.
Neredesin?
Dediğime.
Nerede?
Gelemem. Tepedeyim.
Gördüm seni. Bir dakika dur, bir dakika dur, geliyorum. Ama oraya adam gidiyor ya. İnşallah almaz, ne diyeyim sana. Çabuk bin. Çabuk. Teho, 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 Teho. Gitti ki bence o. Şurada duruyordu. Sen direkt yakına geldiğimize atla.
Al.
Şu an arkadaşlar bende bir tane kaldı. Onu da arıyoruz yani. O da bir zor düşecek yani. Çok zor çıkıyor çünkü. Yani bir 10 dakika 15 dakikada bir düşüyor. Gördün mü?
Almamışlar.
Atla çabuk al. Yanına gidiyorsunuz arkadaşlar. Tıklayınca alabiliyorsunuz zaten. Var mı sende mavi? Alabildin mi? Var sende. Var var sende. Gel bin. Zorlama Mehmet, gel bin. Mehmet. Mehmet bin de gidelim oraya hadi. Ya nasıl gelirsen gel.
<laughs> Dur dur.
Hayır gittim ben.
Geliyor.
Ne yapabilirim? Koş. Flash'sın. Boşuna mı flash oldun? Hero olduk arkadaşlar bu arada çünkü herkes saldırıyor.
Bak çıkarım oyundan.
Ya Mehmet bana ne? Senin eventin. Benim eventim. Şöyle gidelim arkadaşlar. Ben size kaç tane kaldığını filan göstereyim.
Al lan beni.
Ya Mehmet. Şöyle göstereyim ben size şurayı arkadaşlar. Bakın burada böyle bir yer oluyor. Şu an bende bir tane kaldı. En üst o da pembe renk büyük ihtimalle. Sonra buraya tıkladığımızda bir şey oluyor ama Allah bilir ne. Şimdi arkadaşlar biz bayağı bir kasılmaya devam. AFK falan kalmaya devam edeceğiz. Artık pembeyi bulursam videoyu başlatırım. Zaten direkt arkadaşlar almak zorundayım. Videoda falan gösteremiyorum. Çünkü herkes arıyor. Neyse hemen bir bulalım. Başlayacağız videoya.
Yani arkadaşlar <laughs> şükürler olsun ki şuracıkta çıktı. Şöyle hemen gidelim bir. Göstereyim size orayı ben. Mehmet'te de iki tane kaldı eksik. Mehmet'teki eksikler biri kırmızı benimki gibi. Öbürü de şey arkadaşlar. Ne onun adı? Mehmet başka ne vardı? Sende sarı vardı herhalde. Şimdi hemen gidiyoruz. Şurayı göstereceğim size. Yukarıyı. Yukarı fullendi şükürler olsun. Ya şu iki renk birbirinin aynısı ya. Sabahtan beri renk arıyorum arkadaşlar. Biri turuncuymuş, biri kırmızıymış meğersem. Evet, şimdi tıklıyoruz. Hazır mısınız? Tıkladık. Tabi bakın. Bunun lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin lütfen. Like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü neredeyse 4 saattir bunları arıyoruz. Yani çok zor. Düşüyor ve aynı renk düşme olasılığı da var. Çok zor yani. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Kanalıma basıyorum. Ve bastım. Yükseldi yukarı doğru. Mehmet geç bir oradan. Aha. Gökkuşağı siliyor onu. Evet, beyaz bir ekran. Teşekkür etti bize arkadaşlar. Ne oldu şimdi? Buradaki şey gitti bende Mehmet. Orada bir tane canavar gibi bir şey oturuyordu ya. Ne oldu şimdi, açıldı mı bu? Niye binemiyorum? Adı ne onun? Adı ne? Şu mu? Bu renk mi bu? Aa, bu renk mi bu? İğrenç. Bunun için mi ben şey yaptım? Bir test edelim. Bunu nasıl şey yapıyoruz? Nitro muydu? Neydi o? Aslında hızlıymış bayağı da. <laughs> Öldük. CTRL'ye basıyorum olmuyor. Aa, dur bir dakika, shift'e basıyormuşum. Bekle bir dakika, şuraya bir çıkayım. Oo. Oo. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aracı tabii ki de pert etmiş bulunmaktayım. Size ne be, benim aracım değil mi? <laughs> Aa, bitti mi nitro?
Nitro geri doluyor mu? Ne oluyor Mehmet? Ben bilmiyorum onu. He, doluyor. 6 saat olmuş ya. Hemen şöyle bir gidelim şu şeye tarafına.
Bak, al.
Sonra da Mehmet'e kasarız biz. Şu bir şeye gidelim hemen. Basmaya korkuyorum ya. Çok basıyor çünkü. Süremiyorum arabayı. Dur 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 dur. Bunu içeri mi girmemiz lazım bununla modifiye etmemiz için? Nasıl modifiye edeceğim ben şimdi bunu? Nasıl modifiye edeceğim? Mehmet, nasıl modifiye edeceğim ben bunu? Arananlar. Da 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 da. Mehmet, nasıl bunu modifiye edeceğim? Biliyorsundur ya. Nere? Nere geliyorum? Geliyorum. Geldim. Gidemiyorsun şu anda. Arkadaşlar yani bayağıdır uğraşıyoruz. Çok hem de. Şu modifiyeciyi bir bulalım, halledelim, geliyoruz hemen. Bu taraf arka taraftaymış arkadaşlar. Bu arabayı şey yapma tarafı. Hemen spawn edelim bunu. Güzel bir şeylere çevirmeye çalışacağım bunu. Yani şu an bende ne varsa. Mehmet bir in oradan. Ya Mehmet in şundan. Mehmet nasıl binebiliyor benim arabama? Mehmet in şundan. Drift çekiyor araba, çok güzel. Mehmet. Şundan ineceksin mi? Bu çocuk arkadaşlar rahat değil ya. Vallahi rahat değil. Aa! Aa, iki tane oldu. Bug yaptık. Hadi sen oraya gir, ben buraya gireyim. Ama sanmıyorum. Hemen bir şuraya girelim arkadaşlar. Mehmet, benimkini izleyebiliyorsan izle. Şu an açık olanları göstereceğim ben. Daha doğrusu hangisi güzel olursa yani arkadaşlar. Şimdi bende bayağı bir var. Oo, Mehmet gelip bir baksana şuna. Bak buna, görebiliyor musun bunu? Morumsu bir şey oldu. Görülüyor mu sende yaptığım efektler? Bu var arkadaşlar. Frozen falan var. Görülüyor mu yaptığım efektler sende? Ha.
Şimdi ben bunları bir hızlı hızlı geçeceğim ama o mor büyük ihtimalle o olacak arkadaşlar. Bir hemen aslında bakın bu da güzelmiş. Bende çok var ya. Hemen şöyle bir hızlı hızlı geçelim. Bir de bu ne? Kırmızı demir yazıyor ama o bu da güzelmiş aslında. Bu ne? Düz bir renk herhalde. Zebra. Mor yok. Şöyle güzel bir şey olsun istiyorum arkadaşlar. Mesela keşke oradaki deseni ve tekerleği de verseydi bize. Ama vermedi. Şöyle bence bunları gezmeye gerek yok. Çünkü bundan bende bayağı bir var. Sabah oldu. Mehmet sen gidip toplasa mıydın acaba? Belki düşer filan. Burada çok var. Şöyle şuradan devam. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hepsini bu arada gerçekten çok zor ve hiç değmez bence. Araba sadece hızlı. Bir de yani arabalar filan çok kullanılmıyor bu oyunda. Uçmak gerekiyor. Ki helikopterim var. Bitmiyorlar. Bitmiyor, bitmiyor. Çok varmış. Gerçekten bayağı bir varmış. Bu kadar olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. Bu arada silah deseni filan bunların hepsi yani çıkıyor bende. Onların da videosunu ayrı bir zamanda çekeriz. Çünkü bu video biraz uzun olacak. Şöyle bitti. Mesela biz en üste çıkalım direkt. O blue yapalım. Bunu uygulayalım buna. Sonra arkadaşlar mesela bunun neyi varmış? Yok. Bence bunu değiştirmeye hiç gerek yok. Bizimkiler zaten güzel. Siyahı severim yani. Bu ne? Tekerlek. Ha. Aslında bakın bu güzel oldu. O dikenli güzel. Çünkü bu şey arabası yani böyle bir sert araba. Bu var. Bu. Vay. Aa bunlar kilitliymiş ben de. Ben bunlara neden baktım? Neyse hemen şöyle bir şunlara gidelim. Bunlar ne? O arkasındaki şeyler filan arkadaşlar. Neyse bunu bir böyle yapalım. Mehmet neredesin? Mehmet içindeymiş. Nasıl oldu araba? Nasıl gözükmüyor ya? Videoda izlersin o zaman, mor oldu böyle. Hatta bir çekebiliriz. Şöyle bir şey yapsak. Evet. Şimdi gözüküyor mu?
Bin bir tur daha atalım. Bu videonun da yavaş yavaş sonuna gelelim arkadaşlar. Şöyle burnundan falan böyle her tarafından şeyler falan geliyor. Şöyle bir suyun içine uçalım. Uçurmadı bize. Böyle güzel bir araba arkadaşlar. Ama biz tabii ki de arabanın hakkını veririz. Böyle içinden geçeriz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. Yani bayağı bir zorlandık bunu almaya. Görüşmek üzere. Takipte kalın arkadaşlar. Videoyu like atmayı unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.